Burası Varsak. Bu topraklarda her taşın, her yolun, her sesin bir hikayesi var. Yıllar geçse de unutulmayan insanlar, yaşanmışlıklar ve anılar. Varsak'ın Hafıza Defteri'nin bu bölümünde Halil İbrahim Bilgili ile geçmişe doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Kimi zaman belediyenin muhasebe defterlerinden, kimi zaman yayla otobüslerinin direksiyonundan, kimi zaman da dost sofralarından geçiyor bu hikaye. O anlatıyor, biz dinliyoruz. Çünkü bu topraklarda anlatılan her söz, Varsak'ın hafızasına bir satır daha ekliyor. Hazırsanız, geçmişin izinde, Varsak'ın Hafıza Defteri.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Ricamızı kırmadığınız için size teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Bugün Varsak halkına, takipçilerimize ve yeni nesle eski Varsak'tan bir şeyler aktarmak için karşınızdayız. Halil İbrahim amca, 1953 doğumlu Varsak doğumlusun. Bize o yılların Varsak'ını tarif eder misin?
Şimdi millet at üstünde orak biçiyor. O zamanlarda kimsede bir kuruş para yok. Herkes samura satmaya gidiyor Antalya'ya. Kömür yakılıyor. Ve 1968-69 yıllarında pamukçuluk çıktı. Pamukta millet pamuk ekmeye başladığı zaman 3-5 kuruş bir para gördü. Önceden aç açına, susuz susuzuna yaşamış millet. Tarlalara imecilik yapılırdı. İmeciye gidilirdin. Yani boğaz dolusu imeciliğe gidilirdin. Ve o zamanlarda herkes birbirine muhtaçtın. Akşam olduğu zaman herkes birbirine misafir gider. Herkes halini hatırını sorardın. Büyük küçük vardın. Adam büyüğünü gördüğü zaman yoldan geçmezdin. Bakkala gittiğimiz zaman bakkalda büyük varsa biz bakkala giremezdik. Kahveye giremezdik. Dışarıdan bir şey aldığımız zaman ancak başkasına aldırabilirdik. Böyle bir saygı vardın. Yani anne babamıza şuna buna yani hiç yani bir arkasında karşısında konuşacak bir tiplerde değildik o zamanlar. O zamanki Varsaklılar aç, susuz bu memleketi kazanmışlar. Bu memlekette elleriyle kök yolmuşlar, etmişler. Fakat bize şu anda hazır kaldı bu. Şu nesile hazır kaldı. Şimdi küçük büyük kalktı ortadan. Adamın cebinde 25 kuruş parası varsa, garibansa garibana selam verme yok. Zenginse zengin zenginle konuşuyor. Akşam birbiriyle irtibat kesildi. 40'ta bir kişi var, bazı kişiler var işte onlar da menfaat için birbirlerine samimi oluyorlar. Yoksa bu dünyanın değeri değişti amcam. Artık eski aksakallı, eski dedelerimiz kalmadı.
Eski nelerimiz kalmadı. Birinin yanına misafirliğe vardığın zaman önce aç mı, susuz mu diye sorulardın. Şimdi aç ve susuz değil. Adam geldiği zaman bunun parası var mı, tarlası var mı, arsası var mı diye soruyorlar. Ne gariban kaldı, ne zengin kaldı. Zengin zengin, gariban gariban oldu. Şimdi artık yaşanacak durumlar bu. O eski zamanları görsen ayağı yalın, başı kabak, geceleri su kanallarında su çalmalar, su toplamalar, pamukları toplama. Adam 10 çuval pamuğu olduğu zaman benim traktörüm yoksa atar giderdi, benim pamuğumu satar gelir paramı elime verirdi. Patoz bulduysam patoz param yoksa gelirdi sorurdu. Patoz param var mı yok mu diye. Şimdi adam diyorsun işte filanca düğün yapıyor. Parası var mı yok mu sorma yok. Ulan nereden bulursa bulsun ya. Ne bana ne, bana mi doğurtturmuş çocuğu diyorlar. O zaman öyle değildin amcam. Her şeyler değişti Ahmet Bey.
Evet, değişim değişikliği beraberinde getirdi.
Değişikliğinde beraberliği getirdi.
Evet.
Şimdiki nesil eski nesil değil. Eskiyi hatırlıyorum da geceleri vallahi kalkıp oturuyorum. Yani eski ben kendimden 30-40 yaş, 20 yaş adamlarla muhabbet yapıyorduk biz. Oturuyorduk adamlarla böyle kendi kendimize birbirimize sorup şey yapıyorduk. Şimdi amcam otururken dengimdeki torun bile elindeki cep telefonunda beni görmüyor. Sen mi vardın burada dede diyor. Artık değişti Ahmet işler. Hani biz eski Varsaklı kaldık burada.
Evet İsmail amca, teşekkür ederiz. Şimdi bizim yeni neslin merak ettiği konulardan birisi de bizim bu bölgelere nereden geldiğimiz. Bununla ilgili büyüklerinden duyduğum bilgiler varsa.
Şimdi bizim büyüklerimizden duyduğumuz, biz ilk önce Varsak Yaylası'na yerleşmişik. Yani şunu daha öncesini söyleyeyim sana. Biz Ankara'da Aksak Timur ile Yıldırım Beyazıt arasında, iki birader arasında savaş olmuş. Bu savaşta biz Varsaklılar olarak önce Yıldırım Beyazıt tarafına geçmişik. Sonra baktık gördük ki Yıldırım Beyazıt yeniliyor. Yıldırım Beyazıt yeniliyor. Timur tarafına aktarılmıştık. Bizim öncelikle duyduğumuz bu. Aktarıldığımız zaman demiş ki Timur, ya bunlar demiş artık hepsini bir yere gönderirsem bunlar beni devirir. Bizim Varsaklıları ayırmışlar. Adana, Mersin, Karaman, Balıkesir, Antalya, Varsak bizi 7-8 yere bölmüşler. Biz ilk önce Korkuteli Varsak Yaylası'na gelmişik. İlk evvela oraya yerleşmişik. Orada 100 yıl kadar kaldığımızda orada büyük bir soğuk olmuş. Soğuk olduğu zaman yani mallar kırılmış. Mal kıran yeri diye yerler var orada. Orada millet aşağı aşağı göçmüşler. İlk önce geldikleri zaman Kepez'in başına Çaylağa yerleşmişler. Çaylağa, bir kısmı çaylak derler oraya. Bir kısmı Kepez'in göğüsüne, bir kısmı aşağıya. Yani biz nerede su varsa oraya aramışık. Atalarımız çok kurnazmış. Bir kısmı da Şelale Mahallesi'ne gelmişler. Yani iki su arası bulmuşlar illa. Zaten sudan gelmişik. Buraya yerleşmişler yavaş yavaş işte artık yani 1400-1500 yıllarında biz buraya yerleşmişik.
Evet, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Halil İbrahim amca, şimdi sizi Şelale Mahallesi'nde İsmail Oğlan oğlu Halil İbrahim diye tanıyorlar.
Evet, evet, evet.
Babanıza niye İsmail Oğlan demişler?
Ya babamın, nenemin 7 sene çocuğu olmamış.
Onunla da
2 tane kız çocuğu olmuş. Dedem 7 sene 7 sene 7 ay askerlik yapmış dedem. İstiklal gazisiydi. Gazi maaş alıyordu dedem. Yani oğlan çocuğu olmayınca dedem de oğlan çocuğu olmadıktan sonra iki kızdan sonra bir oğlan çocuğu olunca bu oğlan oğlan oldu demişler. İsmail oğlan olarak kalmış adı. Hah, bu da kız olacak demişlermiş. Oğlan olmuş. Hah.
anladım. Halil İbrahim amca, gelelim Varsak Belediyesi'ne.
Evet. Evet.
Varsak Belediyesi'nde çalışma hayatınızla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden?
Varsak Belediyesi'ne ben 1985 yılında şoför olarak girdim. 8 ay kadar şoförlük yaptıktan sonra ortaokul mezunu olduğum için o zaman hani biz Antalya İmam Hatip Okulu'nda okudum ben. İmam Hatip Okulu'nda okuduğumuz için işte o zamanın reisi Osman Yarbaş dedi ki sen şoförlükteysen başkatiplik yapacaksın dedi. Ben başkatipliğe geçtim. Bir yıl kadar başkatiplik yaptıktan sonra bir yıl başkatiplik yaptım. Ondan başkatiplik yaptıktan sonra muhasebeye geçtim. Bir yıl muhasebe ve tahakkukta kaldım. Bir, bir buçuk yıl muhasebe tahakkukta kaldım. Ve oradan tahakkuktan sonra emlak vergisi 1986 yılında bize emlak bize geçtiği için ve 90'lı yıllarda ben emlakın başına geçtim. Yani bütün vergileri, şunları bunları o zamanki Osman Yarbaş beni emlak vergisinin başına geçirdi. Emlak vergisi topladım o zaman 3 yıl. Sonra statta baş şoför olarak stada geldim. Yani bütün işçileri şunları bunları baş şoför olarak geldim. Fakat orada 4 yıl kadar kaldıktan sonra tekrar belediyede emlak işine yine gittim. Ve en son emlaktan emekli oldum. Yani yapmadığımız görev, bizim belediyede yapmadığımız görev kalmadı. Şoförlükten su sayaçma hepsini yaptım. Ama bu halk için yaptık. Hiç kimsenin kalbi kırılmasın diye uğraştık. Ve şu anda da bilmiyorum yani Varsak'ta beni dinleyenler eğer ki yapmadığım bir iş olmadı. Çoğunun parası olmasa dahi dilekçesini ben yazdım, eline verdim. Kimisinin işlerini düzenledik ama biz Varsak için yaptık. Biz bu Varsak için canımızı veda ederiz. Ve en sonunda da bu Varsak Belediyesi gittiği zaman ben bir psikiyatrik hastalığa girdim. Ve 6 ay psikiyatrik hastalıklarda hastanelerde yattım. Varsak Belediyesi nasıl gider diye.
Evet, o dönemlerde Varsak Belediyesi'nin gitmemesiyle ilgili mücadeleleriniz nasıldı?
Bizim mücadele edecek bir durumumuz yoktu. Siyasilerde iş bitti. Siyasiler uğraşmadı mı? Ne yaptılar bilmiyorum. O zaman artık biz memur adam ne yapacaksın? Konuşamazsın ki. Ama çok yandık içerimiz. Gitmesin gitmesin dedik ama gitti. Varsak Belediyesi gitti ve biz de bu Varsak Belediyesi'nin gitmesi için ben çok büyük mücadele ettik. Hastalandım.
Evet. Varsak Belediyesi'nin gidişinde verilen mücadelelerle ilgili daha öncesinde Kazım Başkan'la biz bir söyleşi yaptık. Kazım Bilgili gerekli yerlere müracaat ettiğini söyledi. Biz bilmediğimiz için sormakla mükellefiz.
Evet.
Sorduk. Kazım Bilgili yani milletin söylediği gibi hiçbir şey yapmadı da gitti değilmiş. Biz gerekli belgeleri de gördük. Bize gösterdi.
Yok, çok yok uğraştı, çok uğraştı.
Ama
Fakat yetmedi, gücü yetmedi.
evet.
Çünkü bizi Antalya'da yani Varsak'ın gitmesi için Antalya'nın hepsi uğraştı.
Evet.
Yani bizim Varsak'ta belediye başkanları ne kadar uğraşırsa uğraşsın, siyasiler yani milletvekilleri ağır geldi. Bizim burayı böyle gitti.
Hayırlısı böyleymiş diyelim.
Hayırlısı böyleymiş oldu. Ama bir de şu var. Varsak'ta seçim olduğu zaman herkes birbirine giriyordu. Kimse kimseye selam vermiyordu. Bu da iyi yönleri de bu oldu.
İyi yönü diyelim.
Şimdi birbirimize selam da veriyoruz. Konuşuyoruz da yani hiçbir şeysi yok. Ama önceden öyle değildi. Taşlı sopalı belediyenin yanlarında çok kaçtık biz.
Evet. Eski çekilmiş videolardan izliyoruz ara sıra.
Evet, evet çok şey yaptık. Ama mücadele bu kadarmış. Allah hakkımızda hayırlısını versin.
Hayırlısı.
Heh, biz evet.
Halil İbrahim amca, biz hikaye dinlemek istiyoruz. Eskiden Varsak'ta yaşanmış ve bizim bilmediğimiz, bilirsek içerisinden mesaj çıkaracağımız hikayeler duymak istiyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşım eskiden gece düğünleri olurdun. Gece düğünleri olurdun. O düğünlerde Arap olurdun, gelin olurdun. Ortaya bir at getirirlerdin, atın üzerine bindirirlerdin. Gelini bindirirlerdin, Arap gelini kaçırmaya kalkardın. Yani eskidenki hayatlar şimdiki hayatlardan çok değişik. Ahmet anlatsam ne olacak arkadaşım? O hayatları anlatmak, yaşamak lazım. O yaşamak, o günleri yaşamak lazım. Mesela düğün olurdun. Düğünde herkes yani oynar, kalkır. Fakat bu şekil para atma, bilmem ne etme. Ya bu şekil düğünün çırkılarını çıkardılar şimdi artık. O zaman kalmadı şimdi.
Evet, bu bizim geleneğimiz değil, büyük ihtimal görenek haline geldi.
Görenek haline geldi bizim bu.
Aynen. Ama geleneğimiz değil.
Geleneğimiz değil. Bizim önce geleneğimiz böyle değildi. Geleneğimizi değiştirdiler.
Evet, yani eski Varsak'la yeni Varsak arasında değişen şeyler,
Çok büyük fark var. Çok büyük fark var. Yeni nesil çok değişti ve devamlı adet çıkarıyorlar. Eski adetleri unutturdular bize.
işte unutulmaması için eskilerin yenilere tavsiye niteliğinde cümleler kurması lazım.
İşte evet ama dinlemiyor artık. Şimdi teknoloji geliştiği için herkes cep telefonunda, seni kim dinleyecek? Sen yaşlısın ama şunu anlattığın zaman anlatmıyor, anlamıyor adam seni. Biz diyoruz ya büyüğünüze küçüğünüze saygı kalmadı hiçbirisi Ahmet ya. Hiçbirisi kalmadı. Kalmadı.
Evet Halil İbrahim amca.
Ya şimdi her şey artık modernleşmiş gibi oldu ama fakat bize modernleşmedi. Bizi kendimizden aldı götürdü, bizi gittik.
Yayladan yeni geldin değil mi Halil İbrahim amca?
Evet, bir 10 gün oldu.
Yayla ile ilgili bir anın var mı? Şöyle anlatabileceğin.
Var, var. Yaylada eskiden harman kalkma zamanında, yani harman dövme zamanında muhtar derdi ki 14 Ağustos'ta kanlı koşulacak. Hiçbir kimse ne bir dakika önce ne bir dakika geriye. Hiç kimse koşamazdın. İşte şu tarihte şu olacak. Muhtar ne derse o olurdun. Ve herkes toplantı zamanında gelirdi, millet söğütlerin dibi vardın. Kahvede gelirdi millet, birbirlerine dertleşirler. Hallerini hatırlarını sorarlardın. Sende yaba var mı? Harman dövecektir. Bende kaldırma var mı diye diğerlerdir. Gitti o günler gitti. Şimdi yeni yeni şeyler geldi. Biz o günleri hatırladıkça insan kendi kendine bir şey yapıyor.
Evet, özlem duyuyor.
Özlem duyuyor. İnsanlar geldi geçti Ahmet. Hepsi aç susuz geçti önceki insanlar. Bizden önceki nesiller daha aç susuz geçmiş. Ekmek su yok. Adam tarlada yatmış, kömürü yakmış, satmış, 3 kuruş bununla geçinmiş ya Ahmet.
Evet.
Geleneklerimizi ve göreneklerimizi, anelerimizi, geleneklerimizi, göreneklerimizi unutmasınlar. Unutturmayalım. Önce dedeleri, babaları ne yaptıysa onları takip etsinler. Takip etmedikleri zaman biz bu yoldan şaşarız ve atalarımızın bizlere emanet bıraktığı Varsak'ı sıfır haline getiririz. Önce yaşlılar ne yapmış onlara bir sormak lazım. Acaba nasıl geçinmişler? Nasıl yemişler? Nasıl içmişler? Ne yapmışlar? Nasıl düğün etmişler? Nasıl bağız dolusuna imeciye gitmişler? Bunları anlatırsak, onlar dinlerse belki biz geleneklerimize devam eder gideriz.
Evet, gelenekleri yaşatmak lazım.
Yani
Görenekleri değil.
yaşatmak lazım. Yeni nesile sadece şeyim bu. Tasfiyem bu. Geleneklerimizi yaşatalım. Başka hiçbir şey değil.
Eklemek istediğin bir şey var mı Halil İbrahim amca?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Bugün Varsak'ın tarihine emek vermiş, belediye döneminde yayla yollarına kadar halkın kalbinde iz bırakmış bir isimle birlikte olduk. Halil İbrahim Bilgili amcamızın Varsak'ın hafızasına katkısı için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak dileğiyle Varsak'ın değerlerini yaşatmaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.
Tel, içinde keklik öter, eşkıyadan da beter. Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına. Dağın yamaç.